Esenlikler arkadaşlar, Ludenist kanalına hoş geldiniz. Bugün oynadığımız indie oyun Mortal Sin. Realistik ayarlarda oynayalım. Start game diyorum. Tamam, Absolution'la girelim. Genel tema itibariyle olsun, sanat tasarımı itibariyle olsun hoş gözüküyor ama. Ha, bu perilemek, bu atak. Mesela şunlara atak yapabiliyor muyuz? Yok. Tamam, buradan gelmişiz. Oo, dash var. Oo, hızlı koşma var. Escape. Bakayım dur. Abi bakabilir miyim ya? Settings. Controls. Kick var mesela. Jump yok abi. Oyunda jump yok. Aynen. Bu hem saldırıyor hem dash atıyor. Öyle bir yetenek. Hem dash atıyor hem saldırıyor. Burada bir kapımız var. Burada asılı biri var. Burada bir kapımız daha var. Bununla kick atabiliyoruz. Bundan nasıl çıkacağım ben şimdi? Escape. Ha, bu da blokluyor. Bayağı parçalıyoruz yani hunharca. Sen nereden çıktın ya? Oğlum çok rahatsız edici lan bunun teması. Hala vuruyor bak manyak, kafası kopmuş. Çok hızlı oynamak lazım ya, şimdi anladım. Yani dash atacaksın, kick atacaksın, vuracaksın falan filan. Şimdi dungeon'a girdik. <gasps> Deli gibi saldırıyor bu ya. Manyak am. Bu kadar mı lan gerçekten? Öldüm mü yani? Kaç dakika sürdü? Aa, çok kötü. Reaper nasıl bir şey bakalım ona. Çok kısa sürdü abi. Hiç dayanamadım yani. Dümdüz dungeon'a gidiyorum abi. Çok değişik şeyler yapıyor. Hadi gidelim. Başla.
Şimdi daha tecrübeliyim. O menzilli biraz daha menzilimiz yüksek bunda, onu anladım. Nereden gidiyorlar? Onu harca dövdük. Buradan gidelim. Reaper daha güzel damage çıkartıyor. Daha menzilli. Daha seri vuruyor. Gördüğüm kadarıyla. Reaper daha bir hoş. Bak ya, oradan sağdan soldan vuruyorlar. Buradan gideceğimişiz. Bunda bir şey var mı? Hadi bakalım. Eşyaları topluyoruz gördüğüm kadarıyla. O eşyalar da sanırım önemli.
Bunu alıyorum. Tamam, hadi gidelim. Buradan gideceğimişiz. Boss fight. Bitti. Boss fight'ı kestik lan. Aldım. Aldım. Health'imi düşürecek. Almadım ya bunu. O kadar da önemli değil hız. Bitti mi cidden? Dungeon'ı mı bitirdim ben? Gördüğüm kadarıyla aşırı güzel bir core game loop'a sahip. Yani git dungeon'a gir. Eşyalarını geliştir, yeni yetenekler kazan, yeni combat tarzları geliştir ve önüne geleni biç. Yani çok keyifli bir durum. Ama bunu ilerleyen süreçte ne kadar iyi yapar bilgim yok. Oynamadım o kadar. Benim gördüğüm kadarıyla ki burada para birimi falan da var oyunda. Bildiğim kadarıyla market göremedim ama var demek ki. Market falan da durumları var. Aslında oyun inanılmaz iyi ya. Şu oyunu o kadar beğendim ki. Ya bu kadar akıcı bir oyun yapmaları kesinlikle kolay bir iş değil. Yapması kolay bir iş değil. Oyun çok akıyor. Hızlı koşmaya başlayıp dash atarken bile, aynen dash atarken bile damage vuruyorsunuz. Sürekli bir aksiyon içindesin oyunda. Bu dediğim gibi dash atarken bile, kaçarken bile aslında bir saldırı yapıyorsun ki bunu saldırı olarak kullanıyorsun aslında. Genelde kaçmak yok. Boss fight'a girdim bir tane. O da keyifliydi. O da güzeldi. Oyunu biraz daha zora çekebilirmişim. Bazı açılardan özellikle Berserk karakteri daha zor kaldı. Aynı zorlukta oynamama rağmen. Reaper karakteri biraz daha kolaydı. Mesela o karakter daha rahat şey yaptım.
O karakterle daha rahat bitirdim. Boss'u daha rahat kestim. Dediğim boss da büyük ihtimal ilk boss falan yani. Daha ilerisi vardır tahminim. Yakın dövüş olayı gördüğüm kadarıyla var ama biraz menzilli. Menzilimiz fazla yani yakın dövüş için. Böyle ilginç bir durum denemişler. Bu da aslında menzilimizin kısıtlı olması şu yönden güzel. Düşmanın dibine girmek zorundasın. Sürekli bir risk ödül mevzusu dönüyor orada ve menzilin kılıçtan daha fazla olması da arcade'imsi bir oynanış sunması gerekiyor bu oyunun. Onu sağlamış. Sadece yakın dövüş olsaydı gerçekten çok sıkıcı bir oyun olurdu muhtemelen. Roguelite bir oyun yapmışlar, FPS. Ve olmuş da yani oyun güzel bu arada. Benim verdiğim puan da 3 yıldız üzerinden bu oyuna 3 vereceğim ya. Gördüğüm kadarıyla 3. Bu oyun 3 alıyor. Bayağı iyi oyun ya. Ben çok keyif aldım oynarken. Bilmiyorum, uzun zamandır oyunla oynamıyorum, o yüzden de olabilir ama <laughs> çok güzeldi yani. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.